Ne yapalım? Hı? Böyle yap. Merhaba de. Böyle yap anneciğim. Merhaba. El salla. Babana el salla. Yumurtayı mı kıracaksın? <laughs> Bak baban ne diyor. Merhaba de. Merhaba de. Böyle yap. El salla böyle. <laughs> Kalk ayağıma. Ayağa kalk. Hı. Hı. Kır kır kır. Oh, ne çıktı içinden ya? <gasps> İnanmıyorum. Ne çıktı? Kıralım mı bunu? <gasps> Tut, tut.
Şeyi kaldı şimdi.
Ne o? Bir yumurta de, böyle yap babana. Bir yumurta de. <laughs> Şimdi onu buraya koy. Aferin sana. Böyle. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Baba.
Çok karıştır. Böyle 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 yap. Karıştır, karıştır, karıştır. Aferin benim oğluma. Kalk, al bunu. Koy içine şeker. Uuu. Sen de kokla bakalım nasıl kokuyor. Kokla. <laughs> Şimdi bunu çevir. Böyle yap. Böyle yap. Ben de karıştırayım böyle. Fıtı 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 fıtı. Devam et böyle karıştırmaya. Şimdi yağ dökelim mi? Al bakalım, yağ dök. Yağ dök bakalım. Hadi dök yağ. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tut iki elinle dök. Tut. Ha. Şimdi dök buraya. Vay, İnanmıyorum sana. Tut böyle. Vay. Vay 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 vay. <laughs> Hmm, güzel güzel karıştır.
Baba.
Ne oldu? Anne de birazcık da yap, baba da. Oh, yoruldun mu? İki elinle tutarsan daha güzel olur. <laughs> Ne oldu şimdi? <laughs> Ne oldu elime? <laughs> Ne oldu? <laughs> Karıştır. Güzel güzel karıştır. Oo, ben de yardım edeyim mi sana? Bak böyle karıştıralım mı? Ay, annem de halletti. El sallar mısın babana? <laughs> Oh oh yoruldu. Ye bakayım. <laughs> Ne oldu? Hı? Güzel değil mi? Bir de ben yiyeyim. Hmm, çok güzel olmuş. Şimdi karıştıralım mı? Karıştır, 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 karıştır.
Ne baba? De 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 de.
Durdum, durdum.
Ne?
Pıt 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 pıt. Tamam, şimdi biraz karıştıralım, sonra yine dökeceğiz.
De de de.
Durdum, durdum, sen karıştır hadi. Hı? Tamam, ilk önce karıştıralım, sonra...
Ne?
Hı. Hı. Evet, şimdi al bunu buradan böyle yapacağız bak bunları.
Böyle yuvarlayacağız, tamam mı? Al bunu böyle, böyle yap, yuvarla böyle. Ha şimdi onu bırak al. Ay onu bırak, bunu buradan al. Karıştırmayacağız artık, böyle yuvarlayacağız elimizde. Al. Ben sana vereyim, sen yuvarla, tamam mı? Aferin sana, bravo. Bir tane daha vereyim mi? Al bakalım. Aferin sana. Böyle. Hop, al bakalım. Aferin sana. Bir tane daha alalım mı? Bakalım nasıl olmuş bu? Yuvarlak. Kahverengi bir kurabiye. Ver. Oy. Nasıl verdin onu ya? Aferin sana. Böyle.
Aferin sana. Ay, çok güzel, yavaş koy, yavaş. Yavaş yavaş ama. Sen de yuvarla elinde. Böyle yap, benim gibi göstereyim ben sana. Bak böyle, böyle yap, yuvarla. Ver bana. Aferin sana. Al bakalım. Dur ben yuvarlayayım, öyle vereyim sana. Al. Bana bak. Öp bir kere anneyi. Şimdi öp beni. Al. Bravo. Burada kalsın onlar. Şimdi ben sana vereyim, sen onları koy, tamam mı? Al. Al bakalım. Amin yaptın. Ben de amin yapayım. Amin.